Balkon Sohbetleri, aşktan meşkten haberler, erkekler diyarından devam ediyoruz. Ağlan bir başka versiyonu, mızmız erkekler. Hele bir de naz yapıyorsa, değil yakışıklı dünyanın en kibar, dayanılmaz zeki erkeği bile olsa dayanılmazdır işte. Büyük ihtimalle hasta olmuştur garibim diye düşünsenize. Küçük bir çocuktan farksızdır. Ateşim var yanıyorum hiç benimle ilgilenmiyorsun diye mızmızlanır. Kalkar ölçerseniz otuz yedi buçuk çıkar. Bir şeyin yok sapasağlamsın dersen. Hmm, alınıp güzel bu sefer de. Mızmız erkekle uğraşmak zor iştir. Hadi çocuk olsa kandırırsın. Aç ağzını bak uçak geliyor diye. Ama maalesef ki çocuktan bozma er kişimiz bu numaraları yemediği gibi mızmızlanıp yemeğini de yemez. Geçici bir süre için mızmız da olsa hmm, hadi katlanılır, neticede candır, kıyamazsın. Ancak gününü güzel geçiren günün sonunda mızmızlanıyorsa hiç mi çekilmez. Bütün gün her şeyidir. Süper vakit geçirmişsindir. Sonra konuşursun. Bir havalara girer beyimiz. Sonra sen düşünmeye başlarsın. Ne yaptın da bu hale geldi bu adam? Söylemez de açık açık ne olduğunu. İyice kafayı yersin. Bir sonraki aşamada tahmin edebileceğiniz gibi. Ne mi? Siz tahmin edin. Ben mızmızları anlatıyorum. Mızmızlanma hakkının kadına verilmesi mi? Mızmız olmanın toptan berbat bir şey olduğunun ayırdına varmamak mı daha berbat bilemiyoruz. Erkek dediğin güçlü olur. Erkek dediğin alfadır. <laughs> Hayır zetadır. Erkek dediğini kesseler acımaz falan falan. <laughs> Evet aferin. Ondan sonra duygusal anlarım da hmm, erkek niye öküzleşiyor? Bir de o var. O da başka bir video, muamma. Belki de kendini dünyanın merkezi zanneden erkek sanır ki herkes ona annesi gibi agucuk gugucuk yapacak. <clears throat> Daha çok bekler, çok hey. Her şeyi fazla kurcaladığı için üstüne gitmeyi çok düşünür, düşündükçe kusur bulur. Dolayısıyla mutlu olamaz. Mızıklığının nedeni de budur işte. <laughs> Hani kadın versiyonuna tahammül edilemez ya. Türün bu versiyonuna hiç ama hiç tahammül edilemez. Her öneriye bir kulp bulan, kibarlıkta sınır tanımayan ama yine de en çabuk karar verilebilecek olaylarda bile bir şey yapmaya karar vermesi yıllar aylar süren, genellikle annelerinin de sözünden çıkmayan, kendisine katlanılabilen bir kadın bulduğundaysa onun elinde oyuncak olma olasılığı yüksek olan mızık türler, erkekler diyorlar. Bu defa ben kadınların <laughs> yalancısıyım gerçekten. Hiç benim suçum yok, yok. Ya. Ancak kadınlar yine de onaracağı, düzene sokacağı, ey geleceği bir hayata kayıtsız kalamıyor, annecilik oynamaya bayılıyorlar <laughs> ne de olsa. Ama bu erkeklerin bazısı onarılamıyor efendim. Evet, onarılamıyor. Hayatları düzene girmiyor, başları dertten kurtulmuyor, iki yakası bir araya gelmiyor. Siz onlara iyi gelemiyorsunuz, para alsanız da kendinize. Geriye yenilmiş, kaybetmiş, bedbaht, hüzünlü bir kadın bırakıyor mızmız bu erkekler. Vazgeçme meyilleri o kadar çok ve o kadar yoğun oluyor ki bulaşıyor etrafa virüs gibi. Ona değen onun değdiği insanlara her bakımdan tüketiyor kadını. Aşık eden yanı da tüketen yanı da aynı oluyor üstelik. Problemli adam çekiciliği, tehlike ama hep düşülür bu tehlikeye, tuzaklara. Değil mi? Yazık oluyor sonra kadına işte. Düşünür mü mızmız adam bunu? Hayır. Görebilir mi sonunu? Asla. Grip olduğunda ölüm döşeğindeymiş gibi davranır adeta. Biraz şefkat ve ilgiyle bir an evvel iyileşmesi sağlanmalı. Eğer sürekli mızmızlık söz konusuysa koşarak uzaklaşılmalı. Sonuç olarak bebek gibi yetiştirilmiş, ee, Evet, dünyaya salınan, kendini aşırı ciddiye alan insanlardan bahsediyoruz. Erkeklerimizin annelerine sesleniyoruz efendim. Yapmayın bunu. Bu mızmızlanma başlı başına bir arkadaş savar ve kız savar olmasına rağmen bu ne? Mızmızlarımızın hobileri de yok. Anca bilgisayar oynasın, telefona baksın, evde yatsın, kendi ayaklarının üstünde duramaz. On ay bekler, of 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 uzar gider bu jenerasyon çok fena. Doktorlar iki tür teşhis koyuyor. Hastanın ya ciddi bir kalp sorunu var ya da duygusal nedenlerle psikosomatik bir hastalığı. Ancak doktorların bu iki seçenekten hangisini seçtiğiyle hastaların cinsiyeti arasında bir bağlantı olduğu ortaya çıktı. Oo, aynı belirtiler ve test sonuçları karşılaştıkları halde doktorlar erkeklere tıbbi tedavi uygulamakta daha temkinli davrandı ve daha fazla kalp hastalığı teşhisine vardı. Ha, bir de unutmadan az testosteron, testosteron mızmız yapıyor <laughs> evet. Erkeklik hormonu dediğimiz bu hormon azaldığında erkekler üzgün, bezgin, mızmız oluyormuş. Bilim adamları kendisini bitkin, mızmız ve alıngan hisseden, olur olmaz her şeylere ağlayıveren erkeklere hey, evet bu hormonlarını ölçtürmelerini <laughs> tavsiye ediyor. Hey, Tarzan gibi şişine şişine avazı çıktık kadar bağıran erkekler hormon seviyesi aniden düştüğünde süt dökmüş kediye dönüyor. İçine kapanıyorlar, sessizleşiyorlar. Biraz sessiz kalsınlar ama olsun. Sanki bir ölüm kulak, kulaklarına, <laughs> kulaklarına fısıldıyormuş gibi davranıyorlar. Bu durum çok sinir bozucu. Hayır efendim, hayır işte sinir bozucu değil. Sussunlar biraz. Köşelerine otursunlar. Tabii ki mızmızlık eylemi sadece kadınlara bahşedilen bir durum değil. Erkeklerin mızmızlanmaya tabii ki hakkı var. Ama yine de çok abarttıklarını söylemeden geçmeyelim. O halde bir sonraki videomuz sizleri mızmızlık ve ağlak etiketinden kurtarmaya yönelik demiştik. Dominant erkek nasıl olunur? Takipte kalın.